TRT BİL Bakalım oynuyoruz. Günlük ödül neymiş? Para. Hemen açalım. Şimdi gerçek oyuncularla oynayacağım. Birebir. Ne olsun? Genel kültür. Tamam. Hatice Han. Halk mana adı verilir. Ne bileyim ben. Banak. Doğruymuş tamam. <clears throat> Konuşmacının söylediklerinin eş zamanlı olarak sözlü bir şekilde farklı bir dilde çevirmesine ne der? Simultane tercüme. Hangisi Rumi takvimde bulunan aylardan biri değildir? Bu. Haziran. Ha. Garip. Uzakta kumanda edilen içinde pilot bulunmayan İHA üzerinden atışta İHA hava aracı <coughs> öndeyim. Yönünü bulmak isteyen biri hangisinden yardım almaz? Cami. Dere yatağı ya. Dere yatağı. Yuh! Mimar Sinan'ın çıraklık eserim diye nitelendirdi. He? Kitap okumak, yazı yazmak ve Kur'an-ı Kerim okumak için yapılmış hareketli sabit masara rahle. Yuuu. Kazandı, ben ne yapayım? Hadi.